Arzum Hanım, ne kadar da güzel oynuyorsunuz camlarla. Adeta cam bilyelerle oyun oynayan küçük bir kız çocuğu gibisiniz. Dikkat ettim de hiçbir şey kırmadınız.
Aa, niye kırayım ki? Ben sakar değilim.
Oh ne ala ne ala. Bayılırım sakar olmayan kızlara. Tanışalım mı? İsmim Müfit.
Bu ses nedir Müfit? Birisi bir şey mi kırdı?
Zil çalıyor. Zil çalıyor. Zil. Zil.
Kız iki saattir zil çalıyor. Niye açmıyorsun kapıyı ya?
Aman be! Tam da hayatımın en güzel rüyasını görüyordum. Üf! Niçin uyandırıldım ha? Niçin? Merhaba kız. Aa, hoş geldin Safiye teyze. <laughs> Hoş geldin Sıdıka.
Kız.
Merhaba.
Orada dikilip durma. Hadi git Safiye teyzenlere çay getir.
Tamam.
Hadi gidin hadi. Dur ben de yardım edeyim.
Ee, ne var ne yok komşum?
Ay sana çok önemli haberlerim var kız Gonca Gül. Kısmetse beraber iş yapacağız seninle.
Ay Sıdıka, siz gelmeden önce çok güzel bir rüya görüyordum biliyor musun? Böyle paşabahçe mağazalarında elimi kolumu sallaya sallaya yürüyordum. Ha, bir de Müfit adında bir çocuk vardı.
Ne kadar güzel bak bu iyi işaret. Demek bir bilincinin altında bir şey kırmak istemiyorsun ha? Yakında gerçek hayatta da böyle olursun inşallah.
Ben gerçek hayatta da sakar değilim aslında. Ama görüyorsun ne kadar çok aşağılanıyorum. Bak annem bana kağıt bardaklar alıyor. Neymiş? Kırarmışım, dökermişim. E bir tarihlerde bazı şeyler yapmış olabilirim. Ama bana böyle davranılmaya devam edilirse ben de kırar dökerim tabii ki.
Ya sen onu bunu bırak da o müfit dediğin çocuk nasıl bir şeydi onu anlat. Ay Sıdıka çok hoştu.